Herkese selam. Arkadaşlar nereye geldim? Ee, Stuttgart'ta Straßenbahn, eski tramvayların müzesine. Eski ya artık otuz, kırk, elli, ne otuzu? yetmiş seksen sene evvelki tramvaylara bakıyoruz şu anda. Şurada. Şurada evvela şu otobüsten başlayalım. İçine giremiyorum. Belki bir tane bulursam girebileceğim sevgili dostlar. Büssing otobüs biliyorsun. Bu Büssing marka Türkiye'de de vardı. Ee, kaç model? Burada yazıyor modeli arkadaşlar. Hem de bizim oraya çalışıyormuş. bin dokuz yüz yetmiş. Arkadaşlar acele etmem lazım. Çünkü niye acele edeceğim? Arkadaşlar kapatacak, rica ettim. Benim burada bir konteyner var. Onu almaya geldim. Arkadaşlar şuraya görüyor musunuz? Eski tramvaylar böyle. Şoför yani şey, şunun bir bakalım şeye. Arka tarafta da var tabi. E, Vatman'ın kullanacağı yer. Bunun bir şeyine bakalım. bin dokuz yüz dört model. Gördünüz mü arkadaşlar? bin dokuz yüz dört model. Çabuk çabuk geçiyorum. Çabuk çabuk geçmem lazım. Çünkü kapatacaklar. Bin rica ile müsaade ettiler. Müze aslında bugün kapalı. Fakat ben buraya konteyner almaya geldim, rica ettim. O yüzden bana bir ayrıcalık tanıdılar. Şunun bir şeyine bakalım sevgili dostlar. Baujahrına bakalım. bin dokuz yüz yirmi altı model sevgili dostlar, görüyor musunuz? Fazla ayrıntılara giremiyorum. Ee, bu e, çekicisi, bu da peşinden gelen römorku sevgili dostlar. Vallahi şu anda ben nostalji yaşıyorum. Tabii ben bu devreye yetişemedim de bin dokuz yüzlü senelerin başlarına, ama bin dokuz yüz dört model tramvayı da sizlere gösteriyorum sevgili dostlarım. Evet. Bu da Arbeitswagen, iş arabası. Herhalde ne çekiyorlar bilmiyorum. Bu, bu da bin dokuz yüz dokuz model sevgili dostlar. bin dokuz yüz dokuz model. Şöyle bir arkaya doğru gideyim ben. Evet, şurada var bir tane. bin dokuz yüz altmış model. Şunun içine girebilirim herhalde. Arkadaşlar. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Bu, gerçi ben bin dokuz yüz altmış senesinde bunların içine bindim. Benim çocukluğumda, e, İstanbul'da tramvaylar vardı. Arkadaşlar teknoloji o zaman da varmış. Basıyorsunuz açılıyor. Arkadan inelim. altmış senesinde, altmış iki altmış üç senesinde tramvaylar vardı. Evvela, e, Avrupa yakasından kalktı. <coughs> Ondan sonra, e, Anadolu yakasından, Kadıköy tarafından kalktı. Fakat içi de bayağı büyükmüş. Sevgili dostlar.
Vallahi şu anda ben sanki o çocukluğuma döndüm. Evet, bilet, eski bilet alma şeyleri de, e, yerleri de böyleymiş. Herhalde içinde insan oturuyor. Oradan bilet alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada bir tane var. Resmen nostalji. Resmen nostalji. Evet, bin dokuz yüz yirmi dokuz model. bin dokuz yüz yirmi dokuz model. Ya aşağıda bütün teknik özellikleri yazıyor ama onları okuyamıyorum çünkü acele etmem lazım. Feierabend yapacaklar. Buyurun, size bir de AtlıTranvay var sevgili dostlar. Atlı tramvaya doğru gidelim. Herhalde bu bin dokuz yüzden evvel. Görüyorsunuz. Güzelliği. O zamanın teknolojisi. Tabii bu tramvayın kaç tane at değişmiştir bu tramvay çalıştığı yıllarda. Pferdewagen diyor, AtlıTranvay. bin dokuz yüz doksan üç mü? Ha, pardon, bin sekiz yüz seksen yedi. Arkadaşlar buyurun. bin sekiz yüz seksen yedi senesinin tramvayı. Gördünüz mü? Bu da freni. Ee, atın sürücüsü burada oturuyor. Ee, burada kamçılarla atı idare ediyor. Şu gördüğünüz şey de freni. Vallahi arkadaşlar süper bir şey ya. Yani burayı Allah razı olsun müsaade edenden. Dedi çekebilirsin dedi. Ben de çok teşekkürler dedim. Bakın amcam da burada duruyor, Batman. O zamandan kalmış herhalde o da. Görüyorsunuz değil mi? Güzelliği. Bir şöyle gidelim. Bir de bu taraftan gidelim. Arkadaş bunlar da e, Gleisbauarbeiten diyor. Yani e, tramvay raylarının raylarının e, çalıştığı, yani sağa sola ayırıyor ya şeyleri, e, tramvayın yollarını, çalışma yeri. Wechselverkehr diyor, yani trafiği değiştiriyor. Buyurun, eski bavullar da burada. Çok uzun sürmeyecek bu video ama elimden geldiği kadar uzun tutmaya bakacağım. Bu kaç senesin diyor, ileride yazıyor. Arkadaşlar şuna bakın ya. O günkü gibi duruyor. Şöyle ben bir içine bineceğim bunun.
Buyurun. Direksiyon burada. Direksiyon burada. Cam sileceği falan hiçbir şey yok. Yağmur yağdığı zaman ne yapıyorlarmış bilmiyorum. Buradan arkaya geçiş kapısı da var. Şu anda kapalı, böyle açılıyor. Sevgili dostlar. Kitlemişler, açılmıyor. Ama içerinin durumunu görüyorsunuz değil mi? Resmen nostalji. Vallahi çekerken bile heyecanlanıyorum. Şunun bir modeline bakalım. Sevgili dostlar. Aynı sistem bu tarafta da var. Sadece direksiyon var. Başka hiçbir şey yok. O direksiyon değil o. Pardon, ne direksiyonu? Ben de saçmalamaya başladım. Bu fren zannedersin. Direksiyon olur mu? <laughs> Çünkü rayların üzerinde gidiyor. Bu fren. Evet, bin dokuz yüz beş model. Arkadaşlar çoğumuzun babası bu tarihte dünyada bile yoktu. Ba- bazılarımızın dedesi bile yoktu. bin dokuz yüz beş model. Evet. Şunu bir açabilsem. Açamıyorum, kilitlemişler. İçine gireceğim ama kilitlemişler sevgili. Arkadaşlar burası sigara içenlerin, ön taraf sigara içmeyenlerin. Vagonlar bile o tarihlerde sigara içip ve içenler ve içmeyenler diye ayırmışlar. Orası şu arka taraf gösterdiğim sigara içenler arkadan biniyor, sigara içmeyenler ön, e, sigara içenler önden biniyor, sigara içmeyenler arkadan biniyor. Evet, çok güzel bir şey ya. Süper bir şey vallahi, çok hoşuma gitti. Bu da eski bir lokomotif, herhalde tramvayları çekiyor. Bu kaç model? Bu da bin dokuz yüz kırk altı. Evet. Şöyle de bir şey yapmışlar. Şöyle bir yandan geçeyim. Çocuklar da orada çalışıyor. Bana kısa bir zaman için müsaade ettiler ama kapatacağız dediler. Sen dedim, benim YouTube kanalım var. Bir takipçilere video yapmak istiyorum. Tabii yapabilirsin dediler. Normalde müze bugün kapalı. Gördünüz mü arkadaşlar? İçine. Şoförün kullandığı yer. Düğmeler falan hepsi o zamanın tarihinde bile bu tip şeyler varmış. Ön tarafı vallahi bugün bu aerodinamiklik yok. Aerodinamik ön tarafı da.
Süper ya. Vallahi sanki o günleri yaşıyormuş gibiyim. İnşallah siz de arkadaşlar. Açamıyorum ki, bu nasıl kitle, üstten kitlemişler. Yani e, kimse içine binmesin diye. Çünkü burası müze, ziyaret ediyorlar. <clears throat> Hatta buraya ücretli giriyorlar. Ama bana bir ayrıcalık yaptılar. Allah razı olsun. Yalnız şurada bir tane binebilir. Ha, ona bindik. Ona bindik. Ona bindik. Şuna bakalım arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet. Fren. Ben aklım direksiyona gidiyor. Direksiyon diyorum ya. <laughs> Direksiyon olur mu fren? Evet, bu da bin dokuz yüz on iki model. Vallahi benim babam o zaman bir yaşındaymış. Sevgili dostlar. Evet, bu da bin dokuz yüz on iki model. Bu bunun çeki, e, yok bu da şey. Çekici. Hem çekici hem itici. Evet. Arkadaşlar vallahi çın çın tramvayların sesleri de geliyor. Ne oldu, tramvay mı yürüyor? Bir sesler çıkıyor. Evet, burada da tramvayların lambaları var.
Er reicht als letztes
Kontrol e, tablosu altta, neyi kontrol ediyorlar bilmiyorum. Şöyle bir tane daha açık bulsak içine girsek süper olacak sevgili dostlar. Buyurun bakın, Batman'ın şapkası da burada. Tramvay kullanan Batman'ın şapkası. Artık bu da bin dokuz yüzlü yılların başı. Arkadaşlar. Ya o zamanlar çok güzelmiş ya. Gerçekten çok güzelmiş. O zamanlar bunlar da tramvayların parçaları, hava tüpleri, valfleri, ventilleri, pedalları, neler artık bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Vallahi bir tanesinin içine daha binelim. Binelim ama hangisinin ya? Bunları sanki şu gördüğünüz tramvayı bazı muhtelif günlerde nostalji yaşatmak için Almanya'da kullanıyorlar da bunlar tabii trafiğe çıkmıyor. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, burası müze. Tramvay müzesi. Bakın önde sekiz tane oturma yeri var. Arkada dokuz tane. on yedi kişilik bu. on yedi kişilik bir şey. Tramvay. Bunu göstermiştik zaten. Burada kontrol düğmeleri var.
Bu otobüslerin içine binemiyoruz. Bu kaç model otobüsmüş? Şuna baktık mı bilmiyorum. bin dokuz yüz yetmişe buna baktık başta. bin dokuz yüz yetmiş model. Açık bir otobüs kapısı bulsam bineceğim de. Bu kaç model? Bu bin dokuz yüz doksan dört. Bunları gördük biz. Arkadaşlar şu otobüsü, Mercedes'i gördük. Görmediklerimizi çektik. Şöyle arkaya bir daha gidelim. Çocuklar bana müsaade etti. Tekrar onlara teşekkür edeceğim giderken. Evet, otobüslerin kapıları kapalı. Evet arkadaşlar, size göstereceğim. Tramvaylar bu kadar. Size bir nebze olsun şeyi de yaşattımsa nostaljiyi, buyurun. Tramvay görmedim demeyin arkadaşlar. bin dokuz yüzlü yılların başındaki tramvay. Teknoloji yok, hiçbir şey yok. İnternet yok, mikrofon yok. Doğru dürüst fren pedalı bile yok. Bu insanın kolu kopar bunu durdurana kadar. Ya her durakta bunu adam iyi antrenman yapıyordur. Buradan da kapısı içeri girmek için vagon ama hiçbir yağmur koruma şeyi yok. Yani bir rüzgarda falan ne yapıyorlarmış acaba bunlar? Bu da bin dokuz yüz dört model söylemiştik. Evet sevgili dostlar. Çok güzel, yani süper eski tramvaylar var. Ee, güzel bir video olduğunu zannederim. Yorumlara yazarsanız düşüncelerinizi çok sevinirim. Tabi bu tarihte bunlara binen yoktur takipçilerden. Babalarınız bile binmemişti. Belki dedeleriniz binmiş olabilir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık bir sonraki video ne videosu olacak bilemiyorum. Ee, hepiniz hoşça kalın sevgili dostlar. <coughs> Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.